Yepyeni bir GTA Liberty bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aliimran, kanalıma hoş geldiniz. Bu oyun 4. bölümü. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi oyunumuza geçelim. Yeni uyandım. Ve çok az uyudum yani. Kaç sabah zaten 12'de, yok sabah diyorum. Öğlen 12'de lojmana geldim. Lojmana döndüm. Saat 13 gibi uyumuşumdur anca. Çok az uyudum ya. Bir de gececiyim. Kalktım, video çekmem lazımdı. Bir de Beşiktaş maçı var, onu izlemem lazım. Onu izleyip kaç uyumam için bir iki saat kalıyor. O bir iki saatte uyumaya çalışacağım. Makineye döndük amına koyayım ya. Öf. Keşke okusaydık lan. Sivas'ta Gaps, Gasp, Sivas mahallesinde Gaps. Gir bakalım. No son of mine. Hay ay ay, çok uyku var. Oğlum eve niye girmiyorsun amına koyayım? Aa, arar mı? Bakayım. Tamam. Ara sahneyi sikerim ya. Lan! Ha, evi bastılar, evet. Evi basıyorlardı en son. Aynen. Onu da geberttik mi? Evet. Amınoğlu. Amınoğlu Holding. Tamam, o da gitti. Evet, ikinci bir dalga geliyor. İkinci bir dalga geliyor. Evet, sonra üçüncü bir dalga geliyor. Lan amına korum. Amına korum orospu çocukları. Annemi rahat bırakın. Annemi rahat bırakın. Nerede lan? Hadi sen de gel ha. Sikerler baba. Amınıza koyarlar. Amınıza dayarlar işte böyle. Evet, buradaki görevler bitti. Sivas'ta Gaps, Gasp, Gaps. Let's go bitch.
Şu C harfi, J harfine gidelim. Dön şuradan bebek. Gir bakalım. Work. Ne oğlum? Arkadaşlar şey bu kıyafetle kabul etmedi galiba. Aynen. Kıyafet değiştirmem lazım. Eve gideceğim. Lan ne bağırıyorsun amına koyayım? Al siktir git. Yavaş. Ev neredeydi lan? Yok lan burada değil ha, tamam. Dur şurada kardeş. Sivas'ta gasp. Canım yoktu. Can al. Kıyafet değiştir şuradan. İşte bu adamım. Gerçek Tony. Oğlum arabaya niye yumruk atıyorsun lan? Hadi bakalım. Görev zamanı bebeğim. Ben vurmadım bu arada bak. Ona çarpmadım. O kendisi arabanın önüne atladı. Oha amına. Oğlum arabanın haline bak anasını satayım. Oğlum bura ne lan? Girls Life. Bu lan pavyon falan mı? Nur. Oo çıplak. Çıplak kız. Canlı çıplak kızlar. Ananı satayım. Al lan. İçeri al. Orospu çocuğu içeri al beni. Çıplak kızlar var içeride. Amına kodum içeri al. Al. Hay ananı sikeyim ya, merkezde böyle bir şey varmış da biz mi görmedik? Neyse. Çıplak canlı kızlar ha. Vay be.
JD.
JD, get out here. Hey, JD, you little sicko, get the fuck out here before I come in here and break your legs.
Oğlum bu ne amına koy. Lan memelere bak. Amına kodumun gay meme piercing takmış. Meme piercing takmış. Orospu çocuğu.
What the fuck are you wearing?
Oğlum hadi başım ağrıyor hadi. Eski.
Hello.
JD. Collect JD from hookers. Be quick shift. Ha.
Hi, JD. I was just about to bring
Ha. Kızlardan para alıyoruz. Ha, bunun eskortları var. Biz de bu eskortlardan para alıyoruz. Bak şurada köşede bir tane var mesela. Ver parayı ver.
Hey, JD, I got your money right here.
Aa, ben en son bu görevde takılıp kalmıştım, ben hatırlıyorum.
Gee, don't you trust me no more, JD?
Hatırlıyorum. Ne yapacaksın? Ben bu görevi
Did you think I wasn't gonna bring this to you or something?
yapamamıştım. Hadi bakalım. Bakalım şurada var mı lan bir tane? Lan bu orospu çocuğu amına korum. Benim kızların parasını alıyor. Benim kızların parasını alıyor. Kaçma gel buraya.
I paid for the clinic, man.
Nerede lan araba? Ne şu sarı yere gidelim.
That girl's one of ours.
Parayı ver.
Hey, JD. It's been a slow day. This is all I got.
JD'nin kulübüne git. Hatta JD'nin kulübüne geri dön. Aa, yaptık lan. Aa, yemin ederim şansa yaptık. Vallahi bak gördün mü? Şansa yaptık ha. Ben çünkü en son bunu yapamamıştım. O son kızı aradım aradım bir türlü bulamadım ha bak. Yemin ederim şansa direkt. En son ben bu görevde kalmış yani. Bu görevi ben hiç geçmedim. Acaba şuraya tekrar gene giremiyoruz.
To the show.
Donin 60 seconds.
Thank God you're here, Tommy. I just got a tip off that the cops are gonna raid us. So, got a license. Shit, Salvatore is here, paying my girls a special visit, you know? We gotta get him out of here before the cops are on him. Meet him out front. Never a dull moment.
Down baby. Hadi bakalım. Lan polis geldi.
Come on, tough guy.
Siktir git, yetişebiliyorsanız yetişin amına kodumun oğulları.
Come on.
Dur lan. Şeye gideyim de rengimi değiştireyim. Amın oğlu taşımacılık. Take Salvador home. Salvador'un evini al. Ha, sağlam çatışma var demek. Çok sağlam çatışma var arkadaşlar. Salvador'un evine gideceğiz. Orası full şey kaynıyordu. Mafya kaynıyordu. Hadi bakalım, inşallah topunu öldürebiliriz. Yoksa işimiz zor. Sinirden videoyu kapatabilirim. Yapma kardeş. O tuttuğun dal dal değil kardeş. Dön. Hadi bakalım. Burada çatışma çıkar bak. Ben size söyleyeyim. Aa. Oğlum ben burada şey dedi ya, Salvador'un evini al diye altta yazıyordu. Ben gideceğim işte çatışacağım öyle alacağım sandım.
I could use a good fellow like you. Give me a call sometime.
Uncle Sal will take care of you.
Oğlum bu ne kolay bir görevdi lan. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Ah, başım ağrıyor. Başım çok kötü ağrıyor. Uykusuzum. Yemin ederim var ya, öyle bir uykusuzum ki. Ve uyuyamıyorum yani. Uykusuzum ama uyuyamıyorum. Böyle saçma bir şey var. Böyle gözlerim ağrıyor, başım ağrıyor. İşe gideceğim gece yarısı. Beşiktaş maçı var, onu izlemem lazım. Neyse hadi kendinize iyi bakın, Allah'a emanet.